İyi akşamlar. Bir takipçim Hüner istemiş. Şimdi <clears throat> çok yeni bir senet. Yani bu 21 Şubat'ta arz edilmiş. Daha henüz bir ay olmamış. Çok uzun uzadıya bir şey de anlatmaya gerek yok o yüzden. Şimdi burada bayağıdır da görmemiştim yani. Bir alçalan, şöyle göstereyim. Alçalan üçgen formasyonu oluşmuş durumda. Şöyle gördüğünüz gibi 2.50 civarlarını pek çizemedim ama şöyle göstereyim ya da. 2.50 civarlarını destek almış kendine. Şimdi alçalan üçgenlerin özellik olarak tabi satıcıların baskın olduğunu gösterir. Yani aşağı kırılması beklenir ama yani garanti değil hiç. Onu da söyleyeyim. Yani yükselen üçgenlerin de tam tersine yukarı kırılması beklenir. Garanti olmamakla beraber satış baskısının ciddi ve büyük olduğunu gösterir. Yani yapıya baktığımız zaman 16-17 Mart artık yapının sonlanması gereken, normalde üçgenler gerçi 3'te 2 sürede kırılır. Yani tamamen içini doldurmazlar. Şöyle biraz uzatayım. Şöyle yani içindeki sürenin burada 20, 24, 25, 28 diyelim. 28 Şubat'tan geliyor. 21 Mart'a gidiyor. Aşağı yukarı bir aylık bir üçgen. 3'te 2 süreyi doldurduğu zaman kırılması beklenti dahilindedir. Bakın hiçbir şeyin, hiçbir yöntemin garantisi yok. Tekrar tekrar söylüyorum. Burada neye dikkat etmek lazım? Tabii 2.50 altına gidiyorsa, kırılıyorsa bu bir alçalan üçgendir ve aşağı yönlü bir miktar daha satışın sürmesi beklenir. En azından üçgenin içi kadar. Bakın 2.55, 2.89, 2.90 desek 35 kuruş yapıyor. 50'den kırıldığını varsayarsak aşağı yukarı <clears throat> 2 lira değil mi? 15 kuruşa. Yani şuralara bir yere formasyon hedefi şey olarak olur. Kitabi olarak olur. Kırılımdan sonra. Dolayısıyla böyle takip etmek lazım. Ama burada bir formasyon yok diyelim. Ya bir şey fark etmiyor. Gene 2.50'yi takip etmek gerekiyor. Yani 2.50'nin altına gelecek satışlar şimdi burada tutmuşlar 3 kere. 2.50 civarlarında. Yani biraz daha tutamazsa haliyle deriz ki buradaki satıcılar daha da baskın geldi ve aşağı yönlü hareket artık bir miktar sürebilir diye endişelenebiliriz. Dolayısıyla yani bir formasyon var yok. Bence var da ayrı konu, onu söyleyeyim. Bence var ama hiçbir şekilde garanti olmadığı için her halükarda zaten 2.50 desteğini takip etmek gerekir. Bu kadar Hüner için söylenebilecekler. Yani diğer göstergeler hiçbir şey oluşmuş durumda değil henüz. Herkese iyi akşamlar.